Başarılı sanatçı, bir ünlüye göre çok mütevazı bir hayatınız var diyen takipçisine ben gösterişi sevmem dedi. Kendisiyle ilgili birkaç yorum naçizane ben de yapmak istiyorum. Çok uzun zamandır takip ettiğim isimlerden bir tanesi. Bilgiyi, birikimi, deneyim ve tecrübeyle harmanlamış ve kendisini beslemiş çok kıymetli bir sanatçı olduğunu düşünüyorum. Ve insanların kendisinden çok şey alabileceğini muhakkak, hani ünlü bir sözü var, hiç yabancı düşmanım olmadı, hepsiyle bir kahve içmişliğim var <laughs> gerçi dese de bir kahve içimlik en azından dinlemeleri gerektiğini düşünüyorum. Çünkü insan biriktirmek, onlardan beslemek, kendinizi geliştirmek kişisel gelişim anlamında da çok önemli. Ve biliyorsunuz psikoloji masterlı bir sanatçı aynı zamanda. İnşallah uzun uzun seneler aramızda olur. Teyzeciği rahatsız. Bir kez daha kendisine geçmiş olsun dileklerimizi buradan iletelim. Babasını kaybetmişti, zor günler yaşamıştı. Biz de ekranlara taşıdık. Yine bu vesileyle bir kez daha Allah'tan rahmet dilemiş olalım. Sevgilerimizi iletelim.